Merhabalar dostlar, arkadaşlar 27 Eylül 2025. Şimdi karanlık odada en çok artan ve azalan hisselere şöyle hızlıca bakalım. Bu arada karanlık odayı her seferinde anlatmak zorunda kalıyorum çünkü sorulardan bazen anlaşılmadığını düşünüyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, karanlık odada saat 18'de 18.05 arasında teorik eşleşmenin gerçekleştiği, sonucunda da 18.05'te açıklandığı, eşleşmenin açıklandığı arkadaşlar seans diyebiliriz. 5 dakikalık bir seans. Buradaki tabloda karanlık odadaki girişiyle karanlık odadaki çıkışı arasındaki yüzdesel farklar, bakın gün sonu değerleri değil, onu özellikle belirtelim. Şimdi TMPOL karanlık oda %2.95 ki zaten karanlık oda maksimum %3 yükselebilip ve maksimum %3 düşebiliyor arkadaşlar. Onu da söyleyebileyim. Daha fazla %3'ten daha fazla yükselemiyor. Şimdi TMPOL zaten sınırı zorlamış. 2.95, Avot 2.79, Kront da 2. Bu 3 hisse arkadaşlar karanlık oda resmen zıplamış diyebiliriz. Çünkü %2 ciddi bir artış. Belki de bazıları gün içerisinde %2 bile hareket etmiyor. Etilere baktığımız zaman %1.94, Koza A 1.85, Magan 1.83, Kartek arkadaşlar 1.57 şeklinde sıralanıyor. Ya düşüşlere baktığımız zaman Euro En'de de 2,10'luk bir düşüş söz konusu. Bu da bayağı bir aşağı çakılmış gibi gözüküyor. Çusan 1.72, İssem 1.44, İzenerji 1.34, Ünlü 1.33 diye sıralanıyor arkadaşlar. Şöyle tabloyu aşağı doğru çekeyim. Kendi hisselerinizde varsa arkadaşlar buradan kontrol edebilirsiniz. Bu arada pazar günü saat 10.30'da yeni portföyümü açıklayacağım arkadaşlar. Tabi bunları kimler görebiliyor? TikTok'tan profil sayfamdan abone olan arkadaşlarımızla YouTube'dan katıl butonundan aşağıdaki katıl butonundan destek 3 üzeri paketlere üye olan arkadaşlar bu portföyümü görme şansına sahipler. Biliyorsunuz portföyüm geçen hafta neredeyse borsanın 3 katı kadar değer kazandırdığı gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim. İyi günler diyorum, sağ olasınız.